Damlalar. İstigna diye bir şey var sevgili dinleyiciler, biliyorsunuz. Hani minnet etmemek, hani hani ihtiyacını göstermemek, Allah'a tevekkül edip sığınmak, kuldan bir şey beklememek. Hani veren mert değilse, verirse de almamak. Büyük şair Baki, baş eğmeziz edaniye dünyayı dun için, Allah'adır tevekkülümüz, itimadımız diyor. Baş eğmeziz edaniye dünyayı dun için. Ard arda gelen üç kelime görüyoruz. Edani, dünya, dun. Hepsi de aynı kökten gelmiştir aslında ama söyleyiş biçimi, farklı kalıplara girişi, yüklendiği anlamlar itibariyle hem kulağa rahatsızlık vermiyor, hem de anlam bakımından bir sıkıntı yok. Baş eğmeziz edaniye dünyayı dun için, Allah'adır tevekkülümüz, itimadımız. Alçak kimselere şu alçak dünyanın hatırı için asla baş eğmeyiz. Bizim tevekkülümüz Allah'adır, itimadımız Allah'adır diyor. Agniyaya arzı hacet etme, müstağni bulun. İhtiyacın söylemektir şahsı edna gösteren. Bir başka muhteşem beyit. Zenginlere ihtiyacını, hacetini iletme, gösterme, belli bile etme. İhtiyacın söylemektir şahsı edna gösteren. İnsanı küçültür diyor, alçalırsın diyor. Kendi kıymetini, kendi kıymetini bil. Bu tabi asla kibir değil. Bu vakar, bu istigna, bu tevazu, bu kendini bilmek ama asla kibir değil. Çünkü kibir alçakların adetidir. İmam-ı Şafii de öyle buyurmuşlar. Kibir alçakların adetidir buyurmuşlar. İstigna adına söylenmiş o kadar çok şiir, beyit, gazel var ki söz ustalarından, gönül sultanlarından saymakla tükenecek gibi değil ama akılda kalan birkaç tanesini ard arda sıralamak istiyorum. Biri de çok basit söyleyişiyle Büyük Yunus Emre Hazretlerine aittir. Elsiziz, belsiziz, dilsiziz ama yaşarız alemde erkekçesine diyor.
Modern bakış açısı hem elsiz hem belsiz hem dilsiz olup da erkekçe nasıl yaşanır diye tereddüt edebilir. Bırakınız onların tereddütü kendilerine kalsın ama erkekçe yaşamak işte odur. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin eline, beline, diline sahip ol ihtarını sakın unutmayalım sevgili dinleyiciler. Öyle bir istina ki, öyle bir ihtiyaçsızlık göstermek ki bu, öyle bir kölelik ki bu hattı zatında sultandan yukarıda kalıyor insan. Çünkü Allah'a kulluk, insan olduğunun idraki, vakarını çiğnetmemek, kibir olmayan bir, bir yükseklik, asla kibir değil, aradaki o ince çizgiyi asla katiyen karıştırmamak lazım, o çizgiyi aşmamak lazım sevgili dinleyiciler. Baş eğmeziz edaniye, dünyayı dun için, Allah'adır tevekkülümüz, itimadımız.